Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde yabancı uyruklu iki aile arasında çıkan kavgada bıçakla yaralanan 3 kişi hastaneye kaldırıldı. Huzur Mahallesi Yılmazok Sokak'ta aralarında husumet bulunan yabancı uyruklu iki aile arasında çocuklarının kavga etmesi üzerine tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine çıkan kavgada aynı aileden 3 kişi bıçakla yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılardan Aghamir H. ile Selamı H'nin hayati tehlikelerinin bulunduğu öğrenildi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, 3 kişiyi bıçakla yaralayan şüphelilerin yakalanması amacıyla çalışma başlattı. Kavgaya karıştıkları belirlenen Nur Muhammed N. ile Nazar B., polis ekiplerince aynı sokaktaki bir evde saklanırken bulundu. Ekiplerce gözaltına alınan iki şüpheli, polis merkezine götürüldü. Ekipler, kavgaya karışan ve bölgeden kaçtıkları tespit edilen Musa H., Nurullah H. ve Samullah H'nin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.